Merhabalar, Gültence kanalına hoş geldiniz. Bugün yarın Arife Kurban Bayramı'ndan 2 gün önceki pazar fiyatlarına birlikte bir bakalım. Aslında yarın Arife bakalım fiyatlar nasıl? Şu an yeşillikte bir değişiklik yok. Şöyle bir çok kalabalık. Ben sakin yerlerde yürümeye çalışıyorum. Pazar çok kalabalık. Altın çilek. Vay, 50 lira. Kolay gelsin, bol satışlar. Aa, arka yine 35 lira. Yani kış ha. 3 kilosunu 100'e alabiliriz. Ama şu an alamam. Kilo 60 çilek. Fasulye 30. 15 patlıcan, domates, kavun 20. Yaprak devam ediyor hale. Yaprak ne kadar? Kolay gelsin. 200. Ha, aynı. Karpuz tane 50. 3 kilo falan gelir herhalde tanesi. Şöyle çekerken biraz konuşmak istiyorum. Şu Kurban Bayramı'nda hani herkes, birçok insan kurban kesiyor. Kesemeyen de çok fazla var. Herkes kurbanını kesiyor ama bir yıl yemek için dolaba dolduruyorlar. Aslında kurbanın manası neydi? Unuttuk bunları. Kesip dolaba dolduruyorlar. Kimseye bir şey götürmüyorlar. Götürecekleri şey de ne oluyor? Ya kurbanın en büyük kemikliği boynu ya da hani kazana bile sığdıramayacağım boyutta kemikleri lüzumsuz yerlerini gönderiyorlar. Ya artık şu Kurban Bayramı'nda kurban kesilmesine bile bilmiyorum ya. Dolaba doldurmak için kurban kesiyorlar. Bana artık bilmiyorum. Çok garip geliyor.
Herkes kime sorsan kesiyor ama dolabına, buzdolabına doldurur bir sene yemek için. Kimseye bir parça götürmezler. Artık bu hale geldik. Normalde en az 7 kapıya dağıtman lazım. Yok böyle bir şey artık. Çilek çok güzel kokuyor. Nereden geliyor koku? Ha.
Elma alalım şuna bir.
80 lira yeni dünya. Vay. Antalya'da ağaçlarda dolu ya. Çilek 3 kilosu 100 lira ama çok güzel çilek kokuyor. Limon çok pahalandı. Artık yatak limon çıkıyor. Yatak dediğim hani tam limon zamanı kasalarda buzhaneye atılan o daha ince kabuklu limonlar başlayacak artık. 25 lira bakın araka. İlk girdiğimiz yerde 35'ti. Giderek fiyatlar değişiyor.
Bir tane alayım ben.
Ha, ne bileyim böyle durum bu. Bugün pazar, belli tezgahlar hiç kurulmamış. Yarın daha fiyatlar yüksek olur diye düşünüyorum. Patates 20 lira.
Biberler bol bol buyurun.
Biberler 25 lira.
Şeker buyurun.
Patlıcan 20 lira.
Ne 10 lira verdim?
Şöyle biraz da köylülerin tarafına bir gidip bakalım. Çok sıcak. Antalya çok ısındı. Allah kolaylık versin diyorum. Merhaba. Millet bayram alışverişinin peşinde. Yeşilliklerde değişmemiş fiyat. Mesela pazara gelirken şeye ne derlerdi ya? Bit pazarına nur yağdı falan bir laf vardı. Unuttum onu. Yol boyu en az bir 100 metre civarında pazara gelip gelene kadar bütün eski kıyafet. İkinci el kıyafetler satılıyor. O kadar çok ki demek ki çok satılıyor ki bu kadar insanlar bu işi yapıyor. Çok fazla ikinci el kıyafet satan insanlar var.
Çünkü mağazadan gidip bir tane bir şey alayım da 1000 liradan aşağı bir şey alamazsın. Mümkün değil. Evet, biraz daha şöyle köylülerin bakalım. Sarımsak bağı 50, kilosu 150, 200 değişiyor.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin.
Al 20 lira sana.
20 lira. Domates 25, hepsi aynı. Kabak 25. Salatalık 30. Yerli domat 50.
Şeye gideceğim.
Oo, kayısı 100 lira ama şekerpareye mi benziyor acaba? Bilmiyorum.
Gelin
Hep hesap. 50 lira. 50 lira ama çok kötü.
Haydi 70 liraya kiraz, 70 liraya kiraz. 1,5 kilo 100 lira. Kiraz 70 liraya, 1,5 kilo 100 liraya.
Kolay gelsin. Yumurta kaça? 6. İyi, 6 lira.
Kolay gelsin dedim. <laughs> Kolay gelsin. Bol satışlar.
Üste koysana. Arabanın üstüne koy.
Zeytinyağı kaça?
Abla 1 liraya verelim, 9'dan vereyim daha.
Ya video çekiyorum sadece. Onu çekeyim dedim. Videosunu çekiyorum. Almayacağım. Kusura bakma.
Tamam, çekin bak orijinal atıyor.
900 mü?
9 yapıyorum.
Ha, tamam. Bol satışlar inşallah.
Pahalı mı yani?
Yok değil. Değil. Hayır pahalı değil. Yok değil.
Çek.
Aa, yok sağ ol. Ay, 1000 liraya satıyormuş. Önce 900'e düştü. Sonra 800'e düştü. Bilmiyorum. Yumurtaya 6 dedi. İyi, iyi dedi. Bakalım kaç para diyecek yumurtaya. Kolay gelsin. Yumurta kaça? 5. 5 lira. <laughs> Kabak mı çıktı? İyi, yumurtaya 5 lira dedi.
Buyurun. Bedava, bedava, bedava.
Ha bak, karlama dedikleri.
Ege iyi gelir bu doğal kahve.
Karlama yapıyor şu an. Bardağı doldurdu. Üstüne de meyve konsantresi. Evet. Vallahi Antalya'da sıcakta şimdi artık bu tür şeyler. Fiyatlar iyi aslında. Fena değil. Şeftali 40 lira ama şeftaliler iyi şeftali çıkmadı mı daha acaba? Daha küçük. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kaça yumurta?
Sağ ol abla. 5 lira bitsin diye abla.
5 lira iyi.
Abla normal sana şu an vermiyorum bak. Bitsin diye.
Vallahi pazarda yumurta 5 liraya düşmüş. Ben 7 liraya aldım en son yumurtayı. Bugün günlerden çarşamba. Pazar günü aldım, 7 liradan aldım. İyi düşmüş fiyatlar.
Yaz portakalı. Kolay gelsin. Ispanaklar rahmetli olmuş. Ispanak. Evet, yeşillik 10 lira. Domates 25 lira. Ortalama bu fiyat. Salatalık biraz 30 civarı. Diğer türlü yani 25 liradan kilosu kabak, patlıcan onlar da aynı civarda. Karpuzun kilosu 15 lira. Yeşillik 10 lira. Yani dolaşırsan daha uyguna da bulabilirsin ama azami ortalama 25 lira civarında kilolar. Meyve biraz pahalı. Şeftali çok şey ama tam daha olmamış ama 50 lira civarında. Yumurta ucuzlamış dediğim gibi 5 liraya düşmüş. Semize 5 lira diyor da bayılmış.
O da 10 lira. Tam tarla nanesi bak.
Kavun tane 10 lira.
Hadi gel tarlaya gel, tarlaya gel, tarlaya. Hadi buyurun, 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 buyurun. Bağlar 10 lira, bağlar 10 lira. Bağlar 10 lira. Hadi bağlar 10 lira, bağlar 10 lira.
Evet, yumurta 5, her yerde 5. Hayret. Ve her yerde aynı fiyat. Şaşırdım bu sefer.
Amcaya söz verdim.
Taş kek.
Buyurun yaylanın, buyurun.
Soğan.
Ürünler yaylanın, ceviz çok güzel. Şu tadına bakalım. Kıralım mı?
Bu amcam 6'ya satıyor yumurtayı.
Al kardeşim. Abi. Al 43 tane 100 lira.
Kolay gelsin.
3 tane 100 lira abi. 3 tane 100 lira. Karpuz 3 tane 100 lira abi. 3 tane 100 lira abi. Domat 25. Tane 53 tane 100 lira. 3 tane 100 lira. Al karpuz 3 tane 100 liraya. 3 tane 100 lira. 3 tane 100 lira.
Ceviz 150. 200 2 fiyat var. Ha, şurada pikan cevizi. Kolay gelsin, bol satışlar. Semiz kaça?
Tamam canım.
Semiz kaça?
Demetleri 10 lira ablam.
Valla Meryem abla geldi, Uzu geldi ha.
Evet. Bir pazar videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir pazar videosunda görüşmek üzere. Herkesin bayramı mübarek olsun. Şeker tadında bir bayram geçirin inşallah.